İstanbul Pendik'te zincirleme trafik kazası can aldı. Otomobilden fırlayan şahıs tır ve çekici arasında kalarak feci şekilde can verdi, 3 kişi ise yaralandı. Kaza D-100 Karayolu Pendik Kaynarca mevki Ankara istikametinde meydana geldi. İddiaya göre D-100 Karayolu'nda seyir halinde olan tır önünde oluşan trafikten dolayı yavaşladı. Bu sırada aşırı hızlı olduğu belirtilen otomobil kaygan zeminde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu tıra arkadan çarptı. Arkadan gelen çekici ise önünde kaza yapan otomobile ve tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobilde bulunan Cüneyt Ç. otomobilden fırladı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde otomobilde yolcu konumundaki Cüneyt Ç'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Otomobilin sürücüsüyle çekicide bulunan iki kişi itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan 3 yaralı hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu belirtildi. Kaza nedeniyle D-100 Karayolu'nun Kocaeli istikameti yaklaşık 3 saat trafiğe kapatıldı. Trafik yan yoldan kontrollü olarak verildi. Kaza sırasında vatandaşlar yapılan çalışmaları film izler gibi izledi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından Cüneyt Ç'nin cenazesi otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Kazaya karışan çekici, tır ve otomobilin kaldırılmasının ardından yol trafiğe açıldı. Polis kazayla ilgili çalışma başlattı.